Merhaba memur bey. Ben Demir Bey'in avukatıyım. Müdürünüzle görüşecektim.
Bekleyeceksiniz avukat bey. Amirim izin vermeden alamam sizi içeri. Sorgu başlasın, girersiniz. Buyurun oturun lütfen.
Tamam.
Ceyda Sürmeli ile ilişkinizin boyutu nedir Demir Bey?
Birkaç kez yemeğe çıktık. İçki içtik. Hepsi bu kadar. Neden soruyorsunuz, öğrenebilir miyim?
Ceyda Sürmeli'nin cesedi birkaç saat evvel ormanlık bir bölgede bulundu. Bir cinayete kurban gittiğini düşünüyoruz.
Cinayet mi?
Hı hı.
Hay Allah. Yoksa benim bu cinayetle bir ilgim olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ceyda Hanım'ı bu yakınlarda hiç tehdit ettiniz mi Demir Bey?
Ben yani kendisini özel hayatıma daha fazla müdahale etmemesi için uyardım. Ama bu sadece bir uyarıydı. Tehdit falan değil.
Vallahi elimizde bir ihbar mektubu var. Sizin Ceyda Hanım'ı tehdit ettiğinizi söylüyor. Şu malum görüntüler yüzünden.
Yalan bu. Ben kimseyi öldürmedim. Bu büyük bir saçmalık.
Mehmet, gelir misin? Gel. Demir Bey'i sorgu odasına götürün.
Hayır, hayır. Bakın büyük bir hata yapıyorsunuz. Düğün için onca insan beni bekliyor. Nikahım kıyılmak üzereydi benim. Nişanlım şok geçirdi. İzin verin nikahtan sonra...
Çıkartın lütfen.
Buyurun çıkalım Demir Bey.
Bırak.
Buyurun Demir Bey, lütfen çıkalım.
Avukatımla görüşmek istiyorum ben.
Buyurun.
Tabii, tabii ki.
Hemen.
Buyurun.
Hala inanamıyorum. Resmen şoktayım. Kulaklarım uğulduyor resmen.
Ya Allah Allah, bu adam şimdi kimi öldürdü, niye öldürdü ya durup dururken? Ben hiçbir şey anlamadım böyle düğün üstü.
Ya nasıl birini öldürür canım? Koskoca iş adamı, isim benzerliği falandır öyle değil mi? Allah Allah.
Ah Alev ah. Sen kimlerin içine düştün ya? Ha? Ee, kimdir nedir tanımadan bilmeden koşa koşa nikah masasına gidersen olacağı buydu işte. Yine Allah'ın sevgili kuluymuşuz ki bize acıdı. Bak nikah olmadan alıp götürdüler adamı. Hadi kızım. Hadi toparlan hemen gidelim buradan kızım. Arkamıza bile bakmadan gidelim hadi. Hadi.
Anneciğim dur bir sakin ol. Ne olup bittiğini anlayalım önce. Osman sen eşyaları topla, annemi de al götür eve. Ben Neslihan Hanım'ın yanına gidiyorum. Belki bir haber gelmiştir.
Yok kızım ben seni yalnız bırakmam.
Anneciğim lütfen.
Alev, ben de seninle kalacağım. Sen Hatice teyzeyi götür Osman.
Ben de geliyorum. Ben de bir göreyim kadını bakayım ne durumda. Hay Allah ya.
Sorguya almışlar. Soner bekleyici istiyor. Allah'ım. Bir türlü anlamıyorum ki. Biri iftira mı etti? Ne yaptı?
Üzülmeyin Neslihan Hanım. Birazdan her şey yoluna girer. Merak etmeyin.
İnşallah. Hatice Hanım, siz de perişan oldunuz. Ne kötü bir gece bu böyle.
Her şey yoluna girecek, üzülmeyin. Allah hepimize yardım etsin.
Bir haber var mı?
Sorguya almışlar yavrum. Bekliyoruz işte.
Çocuklar beni eve gönderiyorlar. Bir haber alırsanız beni ararsınız değil mi?
Tabii ki Hatice Hanım. Hadi siz gidin. Çok yoruldunuz.
Tamam.
Hadi anne.
Hanımefendi, Demir Bey'in nişanlısı siz misiniz?
Evet benim.
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. İfadenize başvurulacak.
Aa, ne?
Benim mi?
Evet, buyurun.
Tamam geliyorum.
Yok kızım, olur mu öyle şey?
Anneciğim merak etme, ben sana haber vereceğim.
Ben de geliyorum. Hadi.
Ben de geliyorum.
Merak etmeyin Hatice Hanım.
Buyurun.
Tamam anneciğim, tamam.
Ben gidiyorum.
Neler oluyor böyle?
Buyurun.
Kızım.
Ece ne oluyor ya? Nereye götürüyorlar Alev'i?
İfadesini alacaklarmış. Beni de geçerken emniyete bırakın, tamam mı? Sonra da doğruca eve gidin. Hatice teyze iyi değil.
Tamam tamam hadi gel, araba şurada. Gel gel gel. Hatice teyzem gel. Gel annem gel. Gel gel gel.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.